Maho ağam.
Ulan sen misin?
Feyzo kulun tezkere almıştır sayende Maho ağam. Öpem ağam.
Vay! Kibar Feyzo, gel bakayım.
Oh üf!
Çok aradık seni bu yıl ha.
Sana layık değil ama ağam.
Bu nedir lan?
Yelpaze değiller sayende ağam. Aha böyle.
<laughs> Ver bakayım, ver. Beni de kibar yapacaksın, namussuz. Kabuz eşek gibi ne kıvranıyorsun, bir şey mi istiyorsun?
He ağam. Evlenmek isteyeyim sayende.
<laughs> Kimi istiyorsun?
Sayende sevdalanmışım ha.
E götü belanı bul hadi.
Sayende bulurum ha. Ne götümde dolaşırsın ulan?
Ula Bilo!
Sana layık değil ama ağam.
O nedir lan?
Halis İran çayıdır ağam.
Koy kenara, koy.
Ağam ben sayende
Nedir la bu telaşın? Solu kıçından çıkıyor.
evlenmek için sayende destur isteyem ağam.
Ula karıyı sebil mi sandınız? Başlık paran var mı?
Sayende cendermeydim hüdütte ağam.
Ha, e sen kimin kızını istiyorsan de bakayım.
Hacı Hüsnü'nün kızı Gülo'yu.
Ulan Feyzo! Oğlum!
Aney! Aney! Gülo, Bilo! Tutmayın ula beni.
Feyzo! Allah Allah! Ulan Biloca! Nereye? Ulan bu işte bir pohluk var. Heh.
Ula bu bizim Feyzo değil mi?
He vallah askerden kaçmıştır.
Feyzo, hoş gelmişsin lo!
Hoş bulduk.
Hele gel bir çay iç kardeş.
Gelirim, gelirim.
Hoş gelmişsin Bilocan!
Gel hele, soluklan!
Geleyim.
Ula tabakhaneye poh mu yetiştiriyor bunlar?
Sekine kadın da kuşturi.
Nereye Sekine anne, hayrola?
Sıçmışım hayrına!
Ula bu Bilo Feyzo'yu vuracak. Sakine karı da Bilo'yu öldürecek.
İşte o zaman ben de seni öldürürüm şomağızlı pezevenk.
Hüsnü'nün dükkanına gitmiştir Puştoğlu.
Gülo! Kız Gülo!
Feyzo! Eşek!
Hayrola Sekine anne? Ne oldu ki bir talaşla koşturup duruyorsunuz?
Asker tayını yiye yiye azmış iki tane it! Ne poh yerler bilinmez ki!